Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum Fiat'ın yeni Doblo modeli. Burada elektrikli modelini görüyoruz. Artık İspanya'da üretime başlamış oldu. Tıpkı kardeşi Citroen Berlingo gibi. Özellikle biliyorsunuz bu altyapıda 4 farklı markayı görüyoruz. Peugeot'u, Citroen'i, artık Fiat'ı ve Toyota'yı görüyoruz. Tasarımsal olarak daha çok Toyota'daki öğelerle Citroen'deki öğeler birleştirilmiş gibi duruyor Fiat cephesinde. Tampon grupları burada siyah olarak tasarlanmış. Bakalım ülkemizde ne zaman satışa sunulacak? Ülkemiz için de geri sayımın başladığı haberleri geliyor. Bu arada Tofaş yani Türkiye'deki fabrika ile ilgili de yakın zamanda hangi araçların üretileceği planları da ortaya çıkacakmış. Bu konuda da detaylar geldikçe sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Evet, Doblo Türkiye'de satışa başlamasıyla beraber sizce kardeşlerinden daha uygun bir fiyat etiketine sahip olur mu? Özellikle ismiyle hem de satış sonrasının gücüyle beraber Fiat markası ön plana çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Tasarımsal olarak kardeşlere göre Doblo'yu nasıl buldunuz? Bu anlamda Toyota'ya benzer bir ön yapı ve Citroen'e benzer genel yapı sizce kardeşler arasında en şık gözüken hangisi? Bu konuda da düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.